Merhaba arkadaşlar. Bugün ısı akışı problemini biraz önceki videoda çektiğim yöntemle çözeceğim. Tabii bu problemlerin pek çok çözüm yolları var. Pek çok yöntem kullanılabilir ama ben burada bir önceki videoda kullandığım yöntemi devam ettirerek çeşitli örnekler çözmeye çalışıyorum. Ve bu videoda da ısı akışı problemini, ısı akışı denklemini çözmeye çalışacağım. Peki, önce bir ısı akışı problemi derken bir denklemin kendisini bir yazalım. Lambda kare U x'e ve t'ye bağlı eşittir 1 bölü alfa kare del bölü del t, yine aynı u x'e ve t'ye bağlı u fonksiyonu. Tekrar yazmıyorum. Boşuna büyümesin denklemimiz. Ama şöyle bir yazayım şuraya. U eşittir U, X ve T. Yani ve U nedir? Şimdi U, buradaki U nedir? Buradaki U sıcaklıktır. Herhangi bir X ve T noktasındaki sıcaklıktır. Bu sıcaklığın bir fonksiyonudur. Peki alfa kare nedir? Alfa kare diye bir sabit var. Bu bir sabittir. Bu da ısının aktığı materyalin karakteristik özelliğidir. Bu karakteristik özelliktir. Yine aynı yöntemle şunu yapacağız. Diyorum ki ben U, X, T fonksiyonu şu şekilde yazılabilsin. F, X fonksiyonu çarpı T, T fonksiyonu, yani sadece konuma bağlı ve sadece zamana bağlı iki fonksiyonun çarpımı şeklinde yazılabilsin varsayımını yapıyorum. Bu varsayımı yaptıktan sonra madem bu çözüm doğru, madem bu şekilde yazabiliyorum, iddiam bu, o zaman giderim yerine koyarım. Bakalım çözüm gerçekten de uygulanabiliyor muymuş? Peki koyduğum zaman lambda kare f fonksiyonu çarpı t fonksiyonu eşittir 1 bölü alfa kare del bölü del t, yani zamana bağlı kısmi türev, u fonksiyonu yerine burada da f fonksiyonu çarpı t fonksiyonu yazıyorum. F fonksiyonu dediğim gibi konuma bağlı, t fonksiyonu ise zamana bağlı, ancak bir daha yazmıyorum. Gereksiz olmasın diye, gereksiz denklemimizi büyütmeyelim diye. Peki, şimdi lambda kare normalde lambda operatörü nedir?
Del bölü del x i şapka del bölü del y j şapka artı del bölü del z k şapkadır. Dolayısıyla bu lambda operatörü bir şekilde zamanın bir fonksiyonuna etki ederse hiçbir şey değiştirmeyecektir. Hiçbir değişim yapmayacaktır. Çünkü bu operatör der ki, hatta şunu da sileyim. Bu operatör der ki x'e göre türev al, y'ye göre ve z'ye göre türev al. Ancak zamana bağlı hiçbir değişim yaratmaz fonksiyonda. Çünkü bu bir operatör. Operatörü biz bir fonksiyona etki ettiririz ve sonucunda farklı bir fonksiyon elde ederiz. Ama burada t fonksiyonu zamana bağlı olduğu için, hiçbir şekilde konuma bağlı olmadığı için bu operatörün bu fonksiyon üzerinde yapacağı hiçbir işlev yoktur. Peki, şunu bir sileyim. Dolayısıyla ben rahatlıkla şu t fonksiyonunu lambda karenin önüne atabilirim. Ve burada da sadece zamana bağlı türev alındığı için konuma bağlı fonksiyonu dışarı çıkarabilirim. Yapalım. T fonksiyonu çarpı lambda kare f eşittir 1 bölü alfa kare. 1 bölü yazmayayım. Çünkü f'yi dışarı çıkardım. 1 gördüğüm yere f yazayım. Del bölü del t t fonksiyonu. Bunu bu şekilde yazdık. Aslında biraz önce yazdığım gibi lambda operatörü del bölü del x, y ve z'ye bağlı. Ancak burada fark ettiyseniz bizim f fonksiyonumuz sadece x'e bağlı olduğu için lambda kare operatörü sadece buna eşittir. Y ve z bileşenleri yoktur çünkü bir anlamı yoktur. Diyelim ki hadi bir de açıklık olsun diye şöyle de bir yapayım. Şimdi lambda kare operatörü del kare bölü del x kare artı del kare bölü del y kare artı del kare bölü del z kare. Şimdi bunu f fonksiyonuna etki ettirdiğimiz zaman bu f fonksiyonu sadece x'e eşit olsun. Dolayısıyla ben bu f fonksiyonunu giderim şuraya yazabilirim, değil mi? Bu 3 operatör, türev operatörü tek tek etki edecektir. Yani onu içeri dağıttım şu an. Sadece x'e bağlı bir fonksiyonun y'ye göre türevi 0 ve z'ye göre türevi 0 olduğundan yine işlevsel olarak sadece x'e bağlı kısmi türevin karesi kalacaktır. O kadar. Peki bunu aydınlattıktan sonra şunu yapıyoruz.
Şimdi şöyle bir denklem elde ettik, değil mi? Bu denklemi daha kullanışlı hale getirebilmek için her tarafı 1 bölü f fonksiyonu çarpı t fonksiyonuyla çarpı 1 bölü f çarpı t fonksiyonuyla çarpıyorum. Bunu çarptığım zaman bunu sol tarafla çarptığımda t'ler gidecek, değil mi? Dolayısıyla ne kalacak? 1 bölü f fonksiyonu lambda kare f eşittir. Yine aynı işlemi sağ taraf için yaptığım zaman, tekrar siliyorum. Bunu sağ taraf için yaptığımız zaman bu f ile bu f sadeleşecek ve dolayısıyla 1 bölü alfa kare t del bölü del t t fonksiyonu. Şimdi burada yorumumuz çok standart. Diyoruz ki ya burası tamamen x'e bağlı bir fonksiyon. Burası tamamen zamana bağlı bir fonksiyon. Bu iki fonksiyonun birbirine eşit olabilmesi için ikisinin de aynı sabite eşit olması lazım. Yani buradan x'li bir terim veya buradan t'li bir terim gelemez bu eşitlik sağlanması için. Çünkü x'e bağlı bir fonksiyon t'ye bağlı bir fonksiyona nasıl eşit olabilir ki? İkisi farklı şeyler. Dolayısıyla bu eşitliğin sağlanabilmesi için ben şunu diyorum. Şunu yazıyorum. Diyorum ki 1 bölü f çarpı lambda kare f eşittir eksi k kare diye bir sabit eşit olsun. Aynı şekilde şimdi sol taraf sağ tarafa eşit olduğu için 1 bölü alfa kare çarpı t fonksiyonu del bölü del t t fonksiyonu, bu da eksi k kareye eşit olmalı ki birbirlerine eşit olsunlar, değil mi? Şimdi burada iki tane denklem var. Buradan ben f'yi, buradan da t'yi bulacağım. Birbirleriyle çarpacağım. Dolayısıyla birbirleriyle çarptıktan sonra asıl aradığım u fonksiyonunu bulacağım ve u fonksiyonu da asıl aradığım denklemin bir çözümüdür. Zaten ben onu arıyorum. Dolayısıyla şu ikinci denkleme bir bakalım. Önce şu ikinci denklemi bir çözelim. 1 bölü alfa kare t del bölü del t t eşittir eksi k kare. Her şeyi karşıya atıyorum. Şunu şu şekilde yazacağım. Uzun yazmıyorum. Eşittir eksi k kare alfa kare t. Her iki tarafın t'ye göre şöyle yapıyorum aslında. Aslında burada yaptığım şey şu. Bakın. Şurada bir del bölü del t var, değil mi? Şunu karşıya atıyorum. T fonksiyonu da şunun aşağısına atıyorum. Yani bölü oluyor, eşittir eksi k kare alfa kare dt oluyor. Her iki tarafı şey yaparsam, integre edersem buradan ln t fonksiyonu eşittir eksi k kare alfa kare t çıkıyor ve şu alttaki e'yi buraya gönderirsem benim t fonksiyonum e üzeri eksi k kare alfa kare t olarak bulunuyor. Şimdi diyebilirsiniz ki biz burada bu koca ifadenin eksi k kare diye bir sabite eşit olduğunu söyledik. Peki neden artı k kare eşit olamaz? Sonuçta o da bir sabit değil mi? Hayır, artı k kare olamaz. Çünkü artı k kare olsaydı şu bulduğumuz çözümde eksi k kare yerine artı k kare olacaktı. Bunun da fiziksel anlamı zaman arttıkça sistemin sıcaklığının sonsuza gitmesi anlamına gelir ki bu fiziksel değildir. Asıl zaman arttıkça sistemimizin sıcaklığının sıfıra inmesini bekleriz. Daha fiziksel bir anlamı olduğu için. Dolayısıyla bu sebepten dolayı eksi k kare seçtim. O halde şurayı bir sileyim, tekrar eksi yazayım. Çünkü doğru cevap eksi bizim yaptığımız gibi. Peki bunu yaptık. Şimdi bir de şu ifadeyi çözelim. 1 bölü f x lambda kare x f eşittir eksi k kare. Şimdi lambda kare gördüğüm yere ben d kare bölü dx kare yazabilirim değil mi? Çünkü sadece x'e bağlı olduğu için biraz önce açıkladığım üzere sadece x'e bağlı olduğu için hem böyle yazabilirim hem de kısmi türev kullanmak zorunda değilim. Çünkü kısmi türev ne zamandır? Birden fazla değişkene bağlıysa bir fonksiyon kısmi türev kullanırız. Burada f fonksiyonu zaten sadece x'e bağlı. Dolayısıyla gerek yok. F fonksiyonunu karşıya atıyorum ve onu da sola attığım zaman şunu elde ediyorum. Bu iki çizgi ikinci türev anlamına gelir. Artı k kare f eşittir 0. Böyle bir denklemin çözümü çok kolay. Biz bunu zaten yalayıp yutmuş olmamız lazım. A çarpı kosinüs kx artı b çarpı sinüs kx. Böyle bir çözüm bulduk. Şimdi biz bu ikisini çarptığımız zaman u fonksiyonunu bulacağız ve u da zaten bizim aradığımız cevaptı. Ancak şimdi bunu daha fiziksel çözmek istiyorum ben. Diyorum ki bir sistemimiz olsun. Bir sistemimiz olsun, bir levhamız olsun. Bu levhayı şöyle bir çizeyim ben.
Şöyle bir levhamız var. Peki bu levha, burası x eşittir 0, burası x eşittir L noktası ve x eşittir 0 noktasında hani bizim u x t fonksiyonumuz sıcaklığı veriyordu ya, x eşittir 0 noktasında, 0'a t noktasında sıcaklığımız 0 olsun. X eşittir L noktasında da sıcaklığımız 0 olsun. Bunlar bize başlangıç koşulları olarak verilsin. Bu durumda daha fiziksel bir çözüm yapmak istersek şunu yaparız. Biraz önce biz bulduk. Dedik ki t fonksiyonu eşittir e üzeri eksi k kare alfa kare t ve f fonksiyonu eşittir a kosinüs kx artı b sinüs kx dedik. Peki u fonksiyonumuz nedir? F fonksiyonu ile t fonksiyonunun çarpımıdır, değil mi? Dolayısıyla a kosinüs kx artı b sinüs kx çarpı t fonksiyonu e üzeri eksi k kare alfa kare t. Şimdi burada bazı bilmediğimiz bilinmeyenler var, değil mi? A, B, hatta k bile bir bilinmeyen. 3 tane bilinmeyenimiz var. O halde şöyle yapıyorum. Diyorum ki bana madem başlangıç koşulları olarak x eşittir 0 noktasında bunun 0 olduğu verilmiş. Dolayısıyla x gördüğüm yere 0 yazarım. Bakalım ne elde edeceğim. X yerine 0 yazdığım zaman sinüs 0 0 olacağı için şunu 0 olacak. Kosinüs 0 da 1 olduğu için a çarpı e üzeri eksi k kare alfa kare t bu sıfıra eşitmiş. Başlangıç koşulu öyle söylüyor. Demek ki a sıfıra eşit. A sıfıra eşitse bakın şu denklemde şu terim yok olur. A çünkü sıfıra eşit. Dolayısıyla bizim yeni denklemimiz u x t denklemi B sinüs kx e üzeri eksi k kare alfa kare t'dir. Peki diğer sınır koşulunu da uygulayalım. Dedik ki L noktasında da sıfırdır. Ve x gördüğüm yere L yazarsam B sinüs KL E üzeri eksi k kare alfa kare t bu sıfıra eşit. Şimdi burada B sıfıra eşit olamaz. Neden? Çünkü B de sıfıra eşit olursa şu fonksiyona iyi bakın. Bakın birazdan yeşille alacağım, daha net göreceksiniz.
Eğer A zaten sıfır değil mi? Bunu yok ettik. B de sıfırsa bu zaten daima sıfırdır. Fiziksel bir anlamı yok. Dolayısıyla B sıfır olamaz. O zaman ne olmalı? Sinüs K çarpı L sıfıra eşit olmalı. Sinüs ne zaman sıfıra eşittir? Bunun sıfıra eşit olabilmesi için K çarpı N, K çarpı L şeye eşit olmalıdır. 2pi'nin katlarına eşit olmalıdır değil mi? Sonuçta sinüs 2pi, 4pi vesaire bunlar hep 2pi'nin katlarıdır. Dolayısıyla buna n çarpı p diyorum. P diyorum. N burada dummy indekstir. Birazdan göstereceğim ne anlama geldiğini. Burada n, dolayısıyla buradan k eşittir np bölü L olarak buluyoruz. K'nın da ne olduğunu, çünkü K da bir bilinmezdi. Bilmediğimiz bir parametreydi. Onu da tayin etmiş olduk. Dolayısıyla bizim en genel haliyle UXT fonksiyonumuz eşittir B sinüs kx'te k gördüğüm yere n pi bölü L çarpı x e üzeri eksi k kare alfa kare t olarak bulunuyor. Bize diyelim ki t'ye bağlı bir sınır koşulu daha verilsin. Çünkü biz neden hala b'yi bulamadık? Çünkü biz 3 tane bilinmeyene sahiptik. A, B ve K. Bize verilen 2 tane sınır koşulu vardı. Biz bu şartlar altında ancak 2 bilinmeyeni bulabiliriz. Dolayısıyla bakalım başka sınır koşulu verilmiş mi? Verilmişse buradan B'yi de bulabiliriz. Bakıyorum. Yok, o verilmemiş. Ama şurada gözüme bir şey çarptı. Bakın görüyor musun? Şurada bir K kare var. Ben o K kare gördüğüm yere şurada bulduğumu yazabilirim. Dolayısıyla daha doğru yazmam gerekirse n eşittir sıfırdan, bu ikişer ikişer artıyor, sonsuza kadar. Çünkü sinüs 2pi'de, 4pi'de, 6pi'de hepsi sıfıra eşit olduğu için n'nin tek bir alacağı değer yok. B gibi bir sabit, onu bulamadık. Sınır koşullarında verilmemiş. N pi bölü L x çarpı e üzeri k'nın karesini alıyorum. Yani eksi parantezinde n kare pi kare alfa kare bölü l kare çarpı t'dir. Bu bizim Arayıp da bulmak istediğimiz sıcaklık fonksiyonunun tam olarak neye eşit olduğunu söylemekte. Dediğim gibi B'yi bulamadık. Çünkü bize iki sınır koşulu verildi. Ancak biz 3 tane bilinmeyene sahibiz. Bu durumda ikisini bulabildik ancak birini doğal olarak bulamadık. Belki verilebilirdi. Ben vermemeyi tercih ettim. Çok da önemli değil. Tek yapmamız gereken sınır koşullarını yerine koymak, doğru bir şekilde analiz etmek, hangilerinin neye eşit olduğunu tayin etmek. Önemli olan bu. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.